Sevimli ahtapot. Anneciğim, bugün hep birlikte tekne gezisi yapacağımız için çok heyecanlıyım.
Acaba babam dönmüş müdür balıktan?
Çoktan gelmiş bizi bekliyordur.
Ben bir ahtapotum. Denizlerde yaşarım. Kollarımla cup cup diye yüzerim. Acaba bugün ahtapot görür müyüm denizde? Mete görmüş, Elif de görmüş. Belki ben de görürüm.
Görürsen fotoğrafını çekmeyi unutma.
Çekeceğim tabii. Hiç unutur muyum? Babamın teknesi. Babam gelmiş. Baba!
Baba!
Baba! Biz geldik. Ha?
Tekne açığa doğru sürükleniyor.
<laughs> Babanız uyuyakalmış çocuklar. Balık tutarken epey yorulmuş olmalı.
O zaman biz de babamı uyandırırız. Hadi abi tüm gücümüzle bağıralım. Baba!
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 Duymuyor. Uykusu çok derin.
Baba! Uyan! Tekne turu yapacağız.
Tekne giderek uzaklaşıyor.
Teknenin yanına doğru taş atalım. Belki sesi uyanır.
Hadi deneyelim.
Attım.
Çok iyi bir atıştı Niloya.
Sıra sende abi. Bakalım sen nasıl atacaksın. Çok iyi bir atıştı abi. Tebrik ederim.
Biraz fazla uzağa atmışım. Tekrar deneyeceğim.
Baba! Uyan! Baba!
Baba!
Başardım. Çok güzel bir atış yaptım.
Bu defa oldu galiba. Uyanıyor.
Baba! Hadi uyan artık.
Tüh, yine uyudu.
Babam bir türlü uyanmıyor. Abi, davulun yanında değil mi?
Evet.
Benim de kemençem yanımda. Hadi babamı uyandırmak için bir şarkı söyleyelim.
Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Denizdir babamın yolu, ağları balık dolu. Denizdir babamın yolu, ağları balık dolu. Ah babacığım, canım babacığım, çok mu yoruldun da hemen uyudun? Ah babacığım, canım babacığım, tekne turunu da nasıl unuttun? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım. Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım.
Babam uyanmıyor. Ne yapacağız?
Uyanmasını bekleyebiliriz.
Anne, ilerideki balıkçılardan yardım isteyelim mi?
Güzel fikir oğlum. Hadi gidelim.
Bakın, denizde bir şey var.
Suyun altında büyük bir balık olmalı.
Babanızın teknesine doğru gidiyor.
Baba! Uyan! Koca bir balık geliyor.
Bu da ne?
Ah, bu bir ahtapot.
Ah, ahtapot! Sonunda geldin.
Kollarına bakın.
Sekiz tane kolu var.
Gidiyor galiba.
Sevimli ahtapot, dur gitme. Tekneye su sıçrattı.
Ha, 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 ne oluyor? Ah, uyuyakalmışım. Niloya, Murat.
Babam uyandı.
Teşekkür ederim sevimli ahtapot.
Kusura bakmayın çocuklar. Yorgunluktan uyuyakalmışım.
Canım babam benim. Seni beklerken çok eğlendik.
İşte buna çok sevindim.
Ahtapot bile gördük.
Ahtapot mu?
Niloya, babana çektiğin fotoğrafı göstersene.
Bak babacığım, sevimli ahtapotu tam denize dalarken çektim.
Demek beni tatlı uykumdan uyandıran haylaz bu ahtapotmuş.
Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Güneş doğmadan sabaha babam çıkar yola. Denizdir babamın yolu, ağları balık dolu. Denizdir babamın yolu, ağları balık dolu. Ah babacığım, canım babacığım, çok mu yoruldun da hemen uyudun? Ah babacığım, canım babacığım, tekne turunu da nasıl unuttun? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Ah sular güzel sular, ahtapot nerede yaşar? Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım. Babacığım uyan, denize açılalım. Ahtapotla haydi tanışalım.